Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş şeytandan. Minel cenneti ve nas. Cinlerden ve insanlardan. Evet, kendimiz bile şeytan olabiliriz. Değerli kardeşler. Yoldan çıktığın zaman, beynin gittiği zaman aklın ve o yolda sürekli gitmeye başladığın zaman, başkalarını da o yola çıktığın zaman asa şeytan. Şeytanı başka yerde aramaya gerek yok. O yüzden her zaman Efendimiz olan Allah'a sığınırız. Her zaman ufak bir hata olsun, büyük bir hata olsun, ne olursa olsun püf noktası şudur. Sakın unutmayın. Hiçbir zaman yaptığınız bir hatanın ardından sürekli o hatada ısrar etmeyin. Yoldan çıktıysan ne yapacaksın? Taşların üstüne yürümeyeceksin. Tekrar yola gireceksin. Çünkü Efendimiz olan Allah bizi böyle yarattı yani. Fıtrat. İyiyi de koydu başımıza, kötüyü de koydu. İmtihan gereği gidiyoruz. Bazen o tarafa kayıyoruz, bazen o tarafa. Önemli olan nokta nedir? Hiçbir zaman Efendimizden başka bir ilah olmadığına, tek ilahın Efendimiz olan Allah olduğuna inanacağız. Ortak koşmayacağız. Hiç kimseyi ondan aramıza sokmayacağız. Bu temel kriterleri hiçbir zaman unutmayacağız. Hatalarımızdan dolayı da şeytanın bizi yanına çekmesine izin vermeyeceğiz. Zaten Efendimiz diyor. Ayet sayısını şu an unuttum. Şeytan yaptığınız hatalardan dolayı sizi yanına çekmek ister. Ondan sonra diyor ki ey günahkar kullarım, günahında ısrar eden kullarım, tövbe edin, yönelin, bütün günahları bağışlarım diyor. Zümer suresi olması lazım. Ötekisi de sonra gelen süredir. Şeytanın amacı budur. Günah işlersin, tamam, sen Allah'ın gözünden düştün. Artık daha ne yaparsan yap. Öyle bir şey yok. Er-Rahman Er-Rahim olan, Efendimiz olan Allah çok bağışlayıcıdır. Gafur Rahim'dir. Ve bu açıklamalardan sonra nüzul sırasına göre Kur'an okumalarımıza devam ediyoruz. Kafirun suresinden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İsmiyle Allah'ın Rahmandır Rahim'dir. Kul, de ki, ya eyyühel kafirun, ey inkarcılar, ey inanmayanlar, ey gerçeği görmeyenler, görüp de üstünü örtmeye çalışanlar. Kafirin kelime anlamını şimdi size açıklayacağız. Şimdi bu nedir? Kolonya. Yine kolonya şişesinden açıklayacağız. Anlamak için. Şimdi adama diyorsun ki şurada bir kolonya şişesi var. Bu bunu görüyor.
Ama kolonya şişesi demiyor ona. Ne diyor ona? Diyor ki bu mantardır diyor. Yerde bir de bir mantar. Kardeşim bu kolonya şişesi. Yok o mantardır. Ben onun kolonya şişesi olduğuna inanmıyorum. Görüyor, aklıyla gerçeği örtüyor, şeytanlık yapıyor ya da gözlerini yumuyor. Ben görmek istemiyorum. Ya da görüyor, doğru olduğunu biliyor, üstünü örtüyor. İşte kafirlik bu. Gerçek olan bir şeyi örtmek. Gerçek olan bir şeyi örtmek. Kur'an-ı Kerim ayetlerini mesela bazılarını alıyor, bazıları işine gelmediği için almıyor. Kafirlik böyle yani. İnandım dediğin zaman iş bitmiyor. Allah Teala bütün emirlerini anlayacağız, hakikat olarak kabul edeceğiz. Şu emir hoşuma gitti, tamam. Öteki emir hoşuna gitmedi. Günah işliyorsun. Yaptığın günahı doğru olduğuna inanıyorsun. Bak en büyük yanlışlık bu. Kafirlik bu. İçki içiyorsun, diyorsun ki Kur'an-ı Kerim'de içki içmek bilmem ne. Öteki günahlara uyuyorsun, günah diyorsun, içki içiyorsun örnek yani. Diyorsun ki içki içmek günah değildir. Haşa. Yani kafandan yol yapıyorsun, örtüyorsun o gerçeği. Allah Teala ne diyor sana? Domuz eti yemek haramdır. Sen yiyorsun domuzu, ben böyle bir şey dinlemem. Allah'ın o emrini örtüyorsun. Mesela yetimi itip kalkıyorsun, yoksulu doyurmuyorsun. Namazını kılıyorsun ama yetimi itip kalkıyorsun, yoksulu doyurmuyorsun. Kafirlik bu. Yani Müslüman olarak yaptığın hata başka bir şey. Yaptığın hatayı anlayıp da tövbe ediyorsun, pişmanlık duyuyorsun. Yaptığın hatanın iyi olduğunu kendi içinde kabul etmiyorsun. Diyorsun ki evet ben bir hata yaptım. Bu kesinlikle Efendimiz Allah'ın bir emri değildir. Bu bir hatadır. Ama diğer taraftan da hata mata yok. Ben yaptığım şey doğru. Ben işime bakarım. İşte kafirlik bu. Kul ya eyyühel kafirun. Ey kafirler. La a'budu ma ta'budun. Kul olmam sizin kul olduklarınıza. Evet. İşte bir kafirlerle ilgili bir açıklama bu. Şimdi kafirler niye kul oluyorlar? Efendimiz Allah'tan başka kendi kafalarına uydurdukları insanlara. Bu insanlar peygamberler olabilir. Hazreti İsa gibi. Siyasetçiler olabilir. Şimdi isim verirsem işin içinden çıkamayız. Siyasetçisi olur, peygamber olur. Kafasından uydurduğu bir inek olur, yılan olur, güneş olur. Yani kafandan Allah'tan, Allah'ın yanı sıra arana koyduğun ya da Allah'ı saf dışı bırakıp sadece ona kendin kulluk ettiğin her şey senin ilahın oluyor. Tanrı, Türkçesi Tanrı'dır ilahın. Yani sen ona kulluk ediyorsun.
Hamdi Allah'a değil, övgüleri Allah'a değil, o kulluk ettiğini yapıyorsun. Diyorsun ki o en büyük adamdır, o ondan başka daha büyük adam yok. O hata yapmaz. Her şeyi güzel yapar o. İşte bak, Allah'a atfedilen özellikleri o kul olduğun şeyi yapıyorsun. İşte ne diyor burada Resulullah? Ve biz de aynısını dememiz lazım. La abudu. O sizin kendi kafanızdan uydurduğunuz, ürettiğiniz, geleneksel olarak, tarihi olarak, doğal olsun ya da şahıs olsun, kim olursa olsun, o sizin kul olduğunuz şeylere ben kul olmuyorum, bitti. Kime kul oluyoruz biz? Efendimiz olan Allah'a. Tevhid budur. İslam dinini, teslim olma dinini isyan dinlerinden ayıran nokta bu. Bak, diğer dinler isyan dinleri. Değerli kardeşler. Allah niye bu dini İslam koydu? Teslim olmuş demek. Teslim olmuş ve yaratıcısıyla barış yapmış kimse. Ve güven teslim olmuş. Yaratıcısıyla barış yapmış ve bu barış nedeniyle huzur ve güven içinde yaşayan kimse demektir. Kendisiyle ve yaratıcısıyla barışık olan kimse. İslam budur. Ama diğer dinler isyan dinleridir. Hiçbir zaman onlar tam bir manayla teslim olmuş değillerdir. Devam ediyoruz. Ve la entum abidune ma'abud. Ve siz de kul olacak değilsiniz benim kul olduğuma. Ben size diyorum ki tek olan Efendimiz'e kimseyi araya sokmayın. Hiçbir kurtarıcı yoktur. Bütün o kafanızdan uydurduğunuz şeyler Efendimiz olan Allah'ın yarattığı şeylerdir. Onların hiçbir yetkisi yoktur. Hesap gününe dair bir müdahaleleri olamaz. Onlardan şefaat beklemeyin. Şefaatin sahibi Efendimiz olan Allah'tır. Kendi kendinize kafanızdan uydurduğunuz fikirler, iddialar Efendimiz'den gelen bir delile dayanmıyor. Sahih hadis kitabı olan Kur'an-ı Azimüşşan'da o dediğiniz şeyler geçmiyor. En güvenilir söz olan Kur'an'ın sözünde bunlar yok. Ama siz kendi bildiklerinize, kendi kafanızdan uydurduğunuz tarihe, yola yordama uymaya devam ediyorsunuz. Bu bağlamda kabul etmiyorsunuz, körleştiniz, kafir oldunuz. Gerçeği görmüyorsunuz ve bu bağlamda kul olacak değilsiniz efendim olan Allah'a. İlla birisini araya sokacaksın. Tekrar diyor burada vela entum vela ene abidun ma abettum. Ve ben de tekrar kul olacak değilim kul olduklarınıza. Bak size anlattık. Bu kadar anlatıyoruz. Gene de ben kul olmayacağım sizin kul olduklarınıza. Niye kul oluyorsunuz? Paraya, kadına, bir değere, bir kavrama, şahısa, doğal şeylere, güneş, ay.
Ve la entum abidune ma abettum. Ve siz de kul olacak diyesiniz kul olduğuma. Ondan sonra ne yapacağız? Savaş mı yapacağız? Yok. Burada Efendimiz noktayı koyuyor. Lekum dinukum veliyedin. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Artık benden uğraşmayın. Ben de sizinle uğraşacak değilim. Gerçekleri anlattık, ortaya koyduk. Buna rağmen siz hala o kör gözlerinizden kör yolda çıkmaz yola gitmeye devam ediyorsanız yapacak bir şey yok. Kafanıza alı keseri vuracak değiliz yani. Yapacak, Allah Teala bunu istemiyor bizden. Savaşın onlarla, gidin dövün onları, zorlayın onları demiyor. Ne diyor? Bırak onları. Senin dinin sana, benim dinim bana. Ama eğer ki o seni zorlarsa, senin kafana silah tutarsa, boyunduruk altına almaya çalışırsa o zaman sen de tepkini gösterirsin. Ama durup dururken bu aşamada hiç kimseye bir şey yapmak zorunda değilsin. Güle güle. Hadi cehenneme kadar yolun var. Senin dinin sana, benim dinim bana. Yapacak bir şey yok. Allah Teala ıslah etsin seni, hidayet versin sana. Kafanda bir lamba yansın da kendin doğru yolu bul. Bulduğun zaman da Allah hidayet eder sana. O da başka bir şey. Evet, Efendimiz olan Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Resullerine de salatu selam olsun. Sadakallahu azim.